Selamlar, merhabalar sevgili 10. sınıf kardeşlerim. Yine sesimi kısaraktan Aras Ege dışarıdaydı. Aras Ege ile birlikte 10. sınıfımızın konu anlatımlarını bitirmiştik. Artık konu anlatımını da bağlı olarak yaptığımız son ders olmuş oluyor, tamam mı? Bundan sonra bol bol sınav hazırlık videoları senin için paylaşacağım. Aras Ege de size bir şeyler söylemek ister mi acaba? Çok konuşmuyorsun ama. Hadi söyle bakalım, konuş. Buraya konuş. Ne söyleyeceksin 10. sınıflara? Çok çalışın de. TYT az kaldı de. Ben şimdiden başladım TYT çalışmaya de. Anca bitiyor arkadaşlar. Bak şimdiden başlasan anca bitirsin. Aras Ege bile anca bitirecek. Şimdiden başladık biz çalışmalara. Şimdi ortamı görmüş oluyor hafiften Aras Ege, değil mi? O zaman seni misafir ederim. Evet, buraya mı konuşalım? Sevgili kardeşlerim. <laughs> Buraya mı konuşalım? Onu buraya koymamız lazım. Aha, gitmiş ses. Evet. Soru çözümüne başlayabilir miyiz biz artık? Abilerinle, ablalarınla başlayabilir miyiz soru çözümüne? Hı? Hadi başlayalım, bay bay de. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay de. Evet, hiç umurunda değil. Evet, hiç umurunda değil. Hadi anne çağırıyormuş seni, gel. Ben seni anneye <laughs> götüreyim. <laughs> Gel bakalım, ben seni anneye götüreyim, sonra videomu çekeyim, tamam mı? Tekrardan geldik sevgili kardeşim. Aras Ege yeni geldi. Annesiyle dışarıdalardı. Yeni geldiler eve. Bir dedim sizlerle birlikte bir giriş yapmış olalım. Çok seviyor. Bu mikrofon oynamayı çok seviyor. Niye seviyor bilmiyorum. Şimdi biz ne yaptık? Seninle birlikte Kimya Her Yerde kısmının konu anlatımını bitirdik. Bunlarla alakalı sorularımız var. Hadi gel bakalım soru çözelim. Seninle birlikte konuyu görelim. Evet. Şimdi şuradan şöyle bir büyütelim şurayı birazcık sevgili kardeşim. Sorumuza bakalım. Şimdi örnek soru 1 diyoruz. Bak yukarıdaki formülü verilen molekülle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Neye benziyor? Bak uzunca karbon zinciri var. Ve karbon hidrojen oluyorsa bu kısım apolar kısımdı. Apolar kısmın ismi hidrofob kısımdı, değil mi? Şu kısım böyle, burada bir karbon olacak. Hidrofil kısım. Hidrofil kısım neydi? Suyu seven kısımdı, yani polar kısımdı. Su polar olduğundan bu kısım suya bağlanıyordu. Bu kısımda kire bağlanıyordu, apolar kirleri. Sonuçta bu yapı ne olmuş oluyor? Sabun olmuş oluyor. Eğer ben burada sodyum kullanıyorsam bu ne olacak? Katı sabun olacak. Potasyum kullansaydım ne olacaktı? Sıvı sabun olacaktı, değil mi? Birinci kısım apolar kısımdır. Şu kısımdan bahsediyor. Doğrudur ve kirle etkileşir. İkinci kısım polar kısımdır. Hidrofil kısımdır. Evet, şu kısım hidrofil olan polar kısımdır. Bu da doğrudur. Yumuşak sabundur. Hayır, ben burada sodyum kullandığım için bu sert sabundur. Potasyum olsaydı yumuşak sabun olurdu. Yanlış. Dolayısıyla burada doğru seçeneğim B seçeneği dedim ve diğer soruma geçtim. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Sert sabun yapımında sudkostik kullanılır. Evet, sodyum hidroksit kullanıyorsak biz sert sabun, potasyum hidroksit kullansaydık sıvı sabundu. Dolayısıyla bu doğrudur.
Deterjanlar petrol kökenli temizlik ürünleridir. Sabun daha doğaldı. Yağlardan ve neyden? Bazlardan elde ediyorduk biz sabunu. Potasyum hidroksit, sodyum hidroksit gibi mesela lavabo açıcıyla yağ karıştırdığımızda sabun yapabilirdik. Sıvı sabunlar katı sabunlara göre daha hijyeniktir. Çünkü tek kullanımlıktır. Katı sabunlarda elden ele mikroorganizmalar geçebilir. Sert sabunlar ucuz ve kolay temin edilebilir. Katı sabunlar daha ucuzdur maliyet açısından, öyle olduğunu söylemiştik. Sabunlar uzun zincirli hidrokarbon zincirlerinin sülfat ya da sülfonat tuzlarıdır değil, deterjanlar da öyledi. Yani sülfat ya da sülfonat, yani şöyle gördüğümüzde değil mi? SO3H gördüğümüzde sonunda, yani uzun karbon zincirinin sonunda şöyle şu kısımda. Dolayısıyla bunlar ne olmuş oluyordu? Deterjan olmuş oluyordu. Deterjan olmuş oluyordu. Sabun dediğimizde sodyum ya da potasyum tuzları dememiz lazım. Hidrokarbon zincirlerinin, tamam mı? Dolayısıyla burada E seçeneği yanlış olmuş oldu. Geldim 3. soruya. Gıdalarla alakalı. Yukarıdakilerden hangisi hazır gıda örneğidir? Bak, margarin yine hazır gıda örneğidir. Neden? Çünkü biz bunları yağ asitlerinin doyurulmasıyla elde ediyoruz. Şeftali doğaldır, salam yapaydır, şinitzel de yapaydır. Yani hazır gıda örneğidir. Dolayısıyla 1, 3 ve 4 doğru seçeneğim olmuş oldu. Ve geldim nereye? 4. soruma, gıdalarla alakalı kısımlara geçtik. Ama birazdan polimerlerle alakalı falan da sorularımız var. Merak etme yani, tamam. Geldim şimdi 4. soruma. Sevgili kardeşim, gıda katkı maddeleriyle ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? Bak, emülsiyonlaştırıcılar sıvı artı sıvı heterojen görünüme sahipti bunlar. Bunlar maddelerin homojen görünmesini sağlıyordu emülsiyonlaştırıcı maddeler. Dolayısıyla tek tip homojen görünüm kazandırmak amacıyla ne dedik? Biz emülsiyonlaştırıcı maddeler kullanırız. UHT işleminde süt 145-120 derecede, yani daha yüksek bir sıcaklıkta daha kısa süre bekletiliyordu ve dolayısıyla yararlı yararsız bütün mikroorganizmalar ortamdan kayboluyordu. Doğrudur. Tatlandırıcılar hazır gıdalara daha da lezzet kazandırmak amacıyla kullanılır. Şekerlemelerde falan kullanılıyor dedik. Koruyucu maddeler hazır gıdaların raf ömrünü uzatmak amacıyla kullanılır. Gıda katkı maddelerinin insan sağlığı açısından hiçbir zararlı etkisi yoktur demek yanlış olur. Bir sürü zararlı etkisini saydık sevgili kardeşim. E seçeneğim doğru seçenek dedikten sonra geldim nereye? Örnek 3 diye vermiş bunu. Yağlar kısmıyla alakalı bir soru. Bak, doğal yöntemler ile süt ve krema gibi hayvansal ürünlerden elde edilen yağ aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere burada süt ve krema gibi hayvansal dediği için aklıma direkt ne gelecek? Tereyağı gelecek. Margarinle karıştırmıyorum. Bunlar sıvı yağlardan elde ediliyordu. Dolayısıyla doğru seçeneğim A seçeneği dedikten sonra ne diyorum sevgili kardeşim? Artık şöyle yeni soruma geçebilirim diye söyleyebilirim. Bol bol sorularımız var, merak etme, bu konuyla alakalı bol bol soru çözeceğim sana. Tamam mı? Şöyle birazcık daha şunu büyütebiliriz.
Evet, şöyle büyüttükten sonra bak. Yağın yapısını değiştirmeden mekanik yöntemler ve ısı uygulayarak elde edilen keskin kokulu zeytinyağı aklıma geliyordu. Bu neydi? Bu sızma yağıydı sevgili kardeşim. Tamam mı? Sızma yağı. Sızma yağı denir dedik. Bak, rafine yağı %15 ve 40 oranında sızma yağı ilave edilmesiyle elde edilen yağ da biz ne diyorduk? Winter dondurulmuş demek. Dolayısıyla rafine yağı biz bunu elde ediyorsak Riviera olacaktı ikisinin karışımı. Dolayısıyla C seçeneğim burada doğru seçenek demiş oldum. Geldim 7. soruya. Aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Yağların fazla kullanılması obezite ve şişmanlık gibi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yağların yüksek sıcaklıklarda kullanılması kanserojen etki kullanımı gösterebilir. Yağ asitlerinin dondurulup yağdan uzaklaştırılmasıyla elde edilen winter is coming demiştik. Winterize yağdı. Doğrudur. Tereyağı ve margarin hayvansal kaynaklıdır. Tereyağı evet ama margarin sıvı yağların doyurulmasıyla elde ediliyordu. Sentetik yağlarda trans yağdı. Dolayısıyla D seçeneğim burada doğru seçenek oldu. Yağın zeytinyağı zeytinin sıkılmasıyla yani preslenmesiyle elde edilir diyoruz. Dolayısıyla burada D seçeneğim doğru seçenek olmuş oluyor sevgili kardeşim. Şimdi bir test hazırladım senin için. Bu testteki sorular alternatif yayınlarının soruları sevgili kardeşim. Oradan aldım soruları. Bunu da söylemiş olayım. Evet. Sabun ve deterjanlar yapısal olarak birbirine benzer. Her iki molekül de apolar yani hidrofob kısım ve polar hidrofil olmak üzere iki kısımdan oluşur. Aşağıdakilerden hangisi hem sabunlar hem de deterjanlar için ortak bir özellik değildir diyor. Şimdi ikisinde de ne vardı? Uzun zincirler vardı. Sonunda COH Na olursa katı sabun, COOK olursa sıvı sabun ama ucunda kükürtlü bir şeyler olursa yani SO4 tarzı şeyler olursa deterjan ya da şöyle bir halka benzen halkası bu uzun zincirin sonunda böyle SO3H gibi olursa da ne olmuş oluyordu? Şunlar da deterjan. Ama sonuç olarak iki de deterjanlar da sabunlar da apolar ve polar kısımlardan oluşuyordu. Ve apolar kısımlara biz hidrofob kısım diyorduk. Polar kısımları da hidrofil kısım diyorduk sevgili kardeşim. Hidrofil kısım ne suya, polar olan suya tutunuyordu. Hidrofob kısım da kire tutunuyordu. Bu şekilde sabun temizleme özelliği gösteriyordu. Hidrofil ve hidrofob kısım her ikisi de gösterir. Yüzeyden kirleri bu şekilde temizlerler. Hidrofil kısmın suyla etkileşmesi. Evet, hidrofil kısım her ikisinde de suyla etkileşir şu kısımlar. Dolayısıyla doğrudur. Katı ve sıvı formda olabilmesi yine ikisinin de ortak özelliği, deterjanların da katı formda olanları var. Ama sert sularda iyi temizleyebilmesi bu deterjanın özelliğiydi. Sabunlar sert, yani çok fazla kalsiyum ve magnezyum iyonunu içeren sularda çok iyi temizlemezler. Çünkü neden biliyor musun? Ortamda bunlar olduğunda sabunun bu sodyumu yerine bunlar geliyor, bağlanıyor. Dolayısıyla sabun temizleme özelliğini kaybediyor. Dolayısıyla burada E seçeneğim doğru seçenek demiş oldum. Geldim ikinci soruma bak. Kükürt gördüysem bu deterjan. Bu deterjan. Tamam mı? Burada C'nin sonunda ne gördüysem bu da katı sabun. Katı sabun demiş oldum. Şimdi bakıyorum hemen.
Yukarıda verilen X ve Y bileşikleriyle ilgili hangileri doğrudur demiş verilen ifadelerden. Çevre X, Y'den daha fazla zarar verir. Evet, deterjanlar daha zararlıdır. Doğrudur. Sert suda Y, X'e göre daha etkili temizleme yapar. Evet, deterjanlar sert sularda da iyi temizliyordu. İkisi de hidrofob ve hidrofil kısım içerir. Evet, şu kısımlar apolar kısım, hidrofob kısım. Şu kısımlar polar kısım, hidrofil kısım. Aynı şekilde burada da sabunda da polar kısım var. Yine aynı şekilde sabunda da apolar kısım var. İkisi de bunu içerir. Doğrudur. Burada E seçeneğim doğru seçenek demiş oldum sevgili kardeşim. Geldim 3. soruma. Aşağıdaki yaygın temizlik malzemelerinden hangisinin formülü yanlış verilmiştir diyor. Katı sabun sonunda C'nin sonunda Na olacak, doğrudur. Deterjan kükürtlü bir şeyler olması lazım dedik. Doğrudur. Arap sabununda CO kısmında sıvı sabundu. Bu potasyum olacaktı. Doğrudur. Çamaşır suyu sodyum hipoklorittir ama kireç kaymağı hatırlarsak bu kalsiyum hipokloritti. OCl2. Kalsiyum karbonat değil. Bu ne? Bu kireç taşı. Önceki derste gördük bunu, tamam mı? Dolayısıyla bu yanlıştır. E seçeneğim doğru seçenek demiş oldum. Var mı sıkıntı? Geldik polimerlerle ilgili kısma. Aşağıdaki polimer maddelerden hangisinin kullanım alanı yanlış verilmiştir diyor. Polivinil klorür yani PVC, camlar pencereler aklıma gelecek. Kapı, pencere, profil yapımı doğrudur. Kevlar deyince sağlamlık aklıma gelecek. Kurşun geçirmez yelek yapımı sağlam bir maddedir, doğrudur. Teflon tava yapışmaz tava yapımında kullanılır, doğrudur. Kauçuk plastiğin ham maddesiydi, yani araç lastiklerinin yapımında kullanılır. Polistiren deyince porselen tabak değil, tek kullanımlık tabldotlar aklıma geliyordu. Porselen değil, plastik tabak yapımı tek kullanımlık. E seçeneğim doğru seçenek dedikten sonra geliyorum 5. soruma sevgili kardeşim. Bak yine polimerler ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Çok sayıda küçük molekülün uzun zincirli bir şekilde birleştirilmesiyle oluşan moleküllerdir. Bu doğrudur. Küçük monomerler birleştiriliyordu. Böyle tek bir molekül elde ediliyordu. Uzun zincirli molekülleri de ben polimer molekülleri demiş oluyordum. Dolayısıyla doğrudur. Genellikle ısı ve elektriği iletirler diyor. Yanlış. Plastikler ısı ve elektriği iletmezler. Yalıtkan maddelerdir. Yoğunlukları küçük olduğu için taşınması ve depolanması kolaydır. Hafif, ucuz, dayanıklı ve kolay işlenebilir maddelerdir. Plastikleri düşün. Doğaya bırakıldıklarında uzun yıllar bozulmadan kalabilirler. Bu yüzden de çevre kirliliğine sebep olurlar dedik. Burada doğru seçeneğim benden yanlış istediği için B seçeneği olmuş oldu. Geldim 6. soruma. Kevlar sağlamlık gerektiren şeyler geliyordu aklıma. Bak yapay bir polimerdir. Ateşe dayanıklı kurşun geçirmez giysi yapımında kullanılır. Pencere ve kapı doğramalarının bileşiminde bulunur diyor. Hayır, bu PVC olması lazım. Dolayısıyla burada yanlışı sorduğundan dolayı C seçeneğim yalnız 3 doğru seçenek dedim ve geldim nereye? 7. soruma. Saç jölesi saçı şekillendirmek amacıyla kullanılır ve yapımında boyar madde, formaldehit gibi maddeler bulunur. Buna göre ifadelerin hangileri doğrudur? Sana ezberlemene gerek yok demiştim. Bunları zaten sorular söylüyor sana sorduğunda. Bak saç jölelerinde kanserojen etki yapabilen formaldehit bulunmaktadır. Doğrudur. Saç jöleleri yapay reçinelerden elde edilir. Doğrudur.
Saç dökülmesine neden olabilir çok fazla kullanıldığında. Dolayısıyla E seçeneğim doğru seçenek dedikten sonra geliyorum 8. soruma sevgili kardeşim. Bak, yukarıdaki kozmetik ürünler ve karşısına verilen yan etkilerinden hangileri doğru verilmiştir? Bir kere saç boyasında ağartıcı olarak kullanılan peroksit saç dökülmelerine neden olur. Saç jölesinde saç diplerine tahrişe neden olabilir. Doğrudur. Kalıcı dövme boyasında dövmenin uygulanmasında kullanılan iğne bazlı hastalıkların bulaşmasına neden oluyordu. Doğrudur. Ayrıca bu kalıcı dövme boyalarında ağır metaller vardı değil mi? Yani burada mesela mavi renk için kobalt falan gibi renkler vardı. Dolayısıyla bunlar kanserojen maddelerdir, zararlıdır. Parfümlere baktığımızda yapısındaki alkol yorgunluğa, görme bozukluğuna ve solunum yolu rahatsızlıklarına neden olabilir. Bunu da doğru dedik. Doğru seçeneğim E seçeneği olmuş oldu sevgili kardeşim. Var mı bir sıkıntı? Harika. Geldim 9. soruma. İlaçlarla ilgili. İfadelerinden hangileri doğrudur? Bak, etken maddenin yağlı bazlı ortamda, bak bu yağdır, merhem olacak bu değil mi? Dağılmasıyla oluşan ilaçlar merhemlerdir. Doğrudur. Kıvamı daha katı olan merhemlere pomat denir. Bu da doğrudur sevgili kardeşim ama bilmek zorunda değilsin. Etken maddenin su ortamında yüksek derişimde dağılmasıyla oluşan ilaçlara krem denir. Bak, merhemle krem arasındaki fark budur. Kremler su bazlıdır. Merhemler yağ bazlıdır. Dolayısıyla bu da doğrudur. Doğru seçeneğim burada A seçeneği 1, 2 ve 3 dedikten sonra geldim son soruma sevgili kardeşim. Birazcık daha küçülteyim mi şurayı? Evet, birazcık daha küçülttüm sanırım. Evet. Hepsi sığdı. 10. sorudayız. Görselden yararlanarak ilaçlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bak burada şurup var. Burada iğne var. Tam burada hap var. Yine burada da merhem var. Şimdi ilaçlar bulundukları formlara göre katı, sıvı ve yarı katı olarak sınıflandırılırlar. Doğrudur. Ampul bu iğneden iğneyi böyle enjeksiyonu alırken o ampulün içinde alıyoruz ya. Enjeksiyon ile vücuda verilen ilaç formudur. Doğrudur. Yarı katı ilaçlardan merhem. Bak merhemi yarı katı da diyebiliyoruz. Su bazlıdır. Hayır, merhemler yağ bazlı olacak sevgili kardeşim. Kremler su bazlıydı. Yanlış. Merhem cilt ve mukoza yoluyla alınır. Doğrudur. Hap ağız yoluyla alınan sert sıkıştırılmış ilaçlardır. Bu da doğrudur. Yani burada C seçeneğim doğru seçenek demiş oldum. Ve son sorumu da çözdükten sonra seninle artık seneyi bitirmenin gururunu yaşıyorum sevgili kardeşim. İlk videoyu attığımız daha dün gibi, hatırlıyorsak kimyanın temel kanunlarıyla başladık. O videoyu da çok izlediniz. Ondan sonra biraz böyle düşerek gitti ama yapacak bir şey yok. Sene sonumuz hayırlı olsun. Biz erkenden bitirdik sene sonunu. 10. sınıfları, yani dediğim gibi 10. sınıflar her zaman bu kanalda ayrıdır. Yani 10. sınıflar bu sene 11. sınıf oldu. Geçen sene kanalın ilk büyümesine sebep oldu 11. sınıflar. Yani bu seneki 11. sınıflar. Onlara da sürpriz olsun diye zaten bu sene Temmuz'da, 1 Temmuz'da kampla geliyoruz. TYT'yi beraber birlikte bitireceğiz. Ama sen de 10. sınıf kardeşim. Bu sene Celal Hoca'nı hiç yalnız bırakmadım bu kanalda. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah Allah'tan bütün duam seni üniversite sınavına kadar götürmek. Kimya kısmını beraber halletmek. Bana güvenirsen kimyada bol bol soru çözümü çekeriz. Bol bol konular öğreniriz. Mantıklarıyla öğreniriz. Biz de her geçen gün kendimizi geliştiriyoruz.
Beraber hedeflerimize ulaşırız sevgili kardeşim. Dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Sen sanma ki bu sene için bu son videoydu. Daha videolar gelecek. Sınav videolarımız var. Soru çözüm videoları çekeceğim. Karışık bir sene boyunca karışık soru videoları çekeceğim. Bunları ama ara ara çekeceğim. Şimdi birazcık şu 11. sınıfların videolarına konsantre olmam gerekiyor. Ayrıca 9. sınıfları hiç daha şöyle bir yarıda kaldık. Bayağı bir videomuz var. 9. sınıftan nereden baksan bir 7-8 videomuz daha var. O yüzden de dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Ben şimdilik burada kaldım. Bol bol çalış. Sınavında başarılar diliyorum. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.